Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Harran Üniversitesi YÖS iki bin yirmi üç yılı I Q sorularını çözeceğiz. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz bir sayı dizisi sorusu. Arkadaşlar şuradan artı üç artmış çapraz olarak. Şuradan da artı üç. E, her seferinde üç artmış. O zaman burası A ise burası A artı üçtür. E, burası aşağısı A artı altı. Burası A artı dokuz. A artı on iki, A artı on beş dersek. Evet, A gördüğümüz yere tabii ki A'mızı yazdık. B gördüğümüz yere A artı dokuz. C gördüğümüz yere A artı on beş artı A artı on beş yazdığımızda bunların toplamı arkadaşlar yüz beşmiş. Ee, buradan ne oluyor? üç A, bir, iki, üç A artı yirmi dört eşittir yüz beş. Ee, üç A eşittir ne yapıyor arkadaşlar? seksen bir. A eşittir yirmi yedi. Evet, A yirmi yedi. Bizden ne sormuş arkadaşlar? B. B neydi? B eşittir A artı A artı dokuzdu. A gördüğüm yere yirmi yedi yazarsam B eşittir arkadaşlar. Ne yapıyor? yirmi dokuz, otuz altı. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Devam edelim. Evet, ikinci sorumuz. Bakıyoruz. Ee, ne demiş? X artı Y. X artı Y nedir arkadaşlar? O zaman sekiz midir? sekizin karesi altmış dört. X eksi Y gördüğüm yere de ne yazarım o zaman? iki yazarım. ikinin karesi dört. Evet. X artı Y neymiş? Ee, sekizmiş. X eksi Y neymiş? iki. Taraf tarafa toplayacak olursam iki x eşittir on, x eşittir beş. Evet arkadaşlar, x beş ise e, y ne oluyor buradan? X beş olduğunda y de üç. Y eşittir üç. Evet, buradan yerini yazalım. Buradan yerini yazalım arkadaşlar. üç çarpı beş artı iki çarpı üç. Ne eşit oluyor? on beş artı altı eşittir yirmi bir cevabına ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu da böyleydi. Devam edecek olursak. Evet, üçüncü sorumuz bir e, işlem sorusu. Arkadaşlar altmış ikiyi kullanarak kırk dört elde ediyor. E, buradaki bakın arkadaşlar e, zayıf halka diyebileceğimiz yüz yirmi dokuz. Yani yirmi beşin, yani yirmi beşin değil de beşin, şöyle yapayım. beşin yaklaşık küpüne denk geliyor değil mi? beşin küpü yüz yirmi beş. E, dört daha lazım. Demek ki şöyle yapmış diyebiliriz. Yani birincisini A, ikincisini B desek arkadaşlar. Birincinin karesi artı ikincinin küpü diyebiliriz. O zaman hemen buradan bakalım. beşin karesi artı ikinin küpü diyecek olursak yirmi beş artı sekizden ne yapıyor? otuz üç sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. E bu sorumuzda dakika, saat, gün, saniye şeklinde vermiş. Bunların hepsini bir birime çevirmek lazım ilk önce. Bakın iki tane saniye var. İki tane saniyemiz var. E, üç yüz yetmiş sekiz saniye var. Bir de kırk beş saniye var. Bir bunları toplayalım. Sonra dakikaya çevireceğiz. sekiz, beş daha on üç elde var bir. on iki, dört yüz yirmi üç saniye. Biz bunu tabi altmışa bölelim. Dakikaya çevirelim. E, ne yapar? yedi. altı kere yedi kırk iki. altı yedi kırk iki. dört yüz yirmi yapıyor. E, buradan yedi dakika üç saniye geliyor arkadaşlar. yedi dakika üç saniye. Evet. Bir kere sonu üç saniye olacak. üç saniye olmayanları silelim. Bakın C şıkkı gitti. üç saniye değil. E, E de gitti. üç saniye yok. Şimdi buradan yedi dakika geldi ya. Dakikayı şuraya ekleyelim. elli sekiz dakika idi. elli sekizin üzerine değil mi? yediyi eklediğimde ne yapıyor arkadaşlar? altmış beş. Yani altmış beş dakika olacak. Hmm, altmış beş dakika olduğunda tabii böyle altmış beş dakika yazamayız. altmış dakikasını saate çevireceğiz. Değil mi? Buradan da beş dakika artıyor. Dakika olarak da beş dakika olması lazım. Bakın burada altı dakika var. Bu da gitti. Hangi seçenekler kaldı? A ve B. Ee, buradan e, altmış dakikayı da saate çevirdiğimizde yirmi üç saatti. Ne olacak? yirmi dört saat. Değil mi? Yani yirmi dört saat şeklinde değil de sıfır sıfır yazmamız lazım burada. Ee, tabi buradan e, yirmi dört saat bir gün olduğu için de on yedi gün değil on sekiz gün olacak. Buradan da A seçeneğine ulaşıyoruz arkadaşlar. Devam edecek olursak. Bu sorumuzda ise e, aslında bu bir sayı dizisi sorusu arkadaşlar. Bakın bir, iki, üçüncü adımda biz kaç olmasını bekleriz? E, kaç kaç artmış? dört, dört, on, on dört. Burada on sekiz olacak mesela. Değil mi? E, o zaman şöyle diyecek olursak birinci adımda on, ikinci adımda e, on dört, üçte on sekiz, böyle böyle gidiyor. En son on dokuzuncu adımda kaç olur diye soruyor arkadaşlar. Bunların çözüm mantığı şudur arkadaşlar. dört artmış. Şöyle diyelim.
dört artmış. Ee, mesela üç terim varsa bir eksiğiyle çarpıyoruz. Yani üç terim olduğunda iki tane ara var. Mesela üç tane cisim arasında diyelim. Kaç tane ara vardır? iki tane. bir eksiğiyle çarpıyoruz. Her artış dört olduğunda mesela iki tane ara olduğu için iki ile çarpacağız. Şimdi on dokuz olduğu için on dokuzun bir eksiği. Yani on sekiz ile her zaman dört dört artıyor. on sekiz çarpı dört artı arkadaşlar her zaman ilk terim artı on. Ne yapar? yetmiş iki seksen iki sonucuna buradan da ulaşmış oluruz. Dedik ve devam ediyoruz. Bu sorumuzda bakalım ne demiş? üç, hmm, iki tane olduğunda üstte iki yazıyor. üç tane olduğunda üç. Değil mi? Şöyle bakacak olursak y'mizden kaç tane var? Kaç y var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ise y eşittir. Ee, üç üzeri altı yazılır. X ne olur buradan? X e, bundan altı tane ise x'ten de beş tanedir değil mi? X eşittir üç üzeri beş. Z de y'den bir fazladır. Burada altı tane y varsa z'den de yedi tane vardır. Değil mi? üç üzeri yedi. Ee, buradan şunu çekelim. X gördüğüm yere ne yazıyorduk? X gördüğüm yere üç, üç üzeri beş. üç üzeri beş. Tabi bunun neyi varmış? Karesi çarpı Z gördüğüm yere üç üzeri yedi bölü Y gördüğüm yere üç üzeri altı. üç üzeri altı. Tabi bunun da bir de karesi varmış. Üstün üstü ne yapıyor? Çarpılıyor. Buradan üç üzeri on artı üç üzeri yedi bölü üç üzeri on iki. Ne gelir? on yediden on beş çıktı. üç üzeri beş. Evet. üç üzeri beş nedir arkadaşlar? üçün beşinin kuvveti iki yüz kırk üç. Bu tam bir üstsüz sayılar sorusuymuş aslında. Devam edelim. Evet. Bu sorudan başlayacak olursak. Ee, bakalım. A C elli altıymış arkadaşlar. A C elli altı. Yani şurası elli altı demiş. doksan dört. C E C E şurası A B'nin üç katından on eksik. O zaman şuraya ne diyelim? A B arasına x diyecek olursak. Şuraya x diyecek olursak. Burası ne olur? elli altı eksi x'tir burası arkadaşlar. Ee, sonra C E. Yani burası da arkadaşlar üç değil mi? Ee, üç A. Şöyle e, üç A B'nin ha, şurası üç x eksi onmuş. Sonra şöyle farklı bir kalem alalım.
B E. Yani şuradan şuraya da arkadaşlar bakın. B E'de doksan dörtmüş. Ne yapacağız? doksan dört ne eşit? doksan dördü buradan çekelim. doksan dört ne eşitmiş? E, elli altı eksi x değil mi? elli altı eksi x artı üç x eksi on. Bunların toplamına eşit. Değil mi? Şöyle. Buradan ne gelir? elli altıdan on çıktı. Buradan kırk altı. üç x'ten iki x. doksan dört. Ne olur? kırk altıdan doksan dörtten kırk altı çıktı. kırk sekiz eşittir iki x. X eşittir yirmi dört. X'i yirmi dört bulduk. yirmi dört bizden ne istiyor? B C'yi. O zaman B C neydi? elli altı eksi x. O zaman elli altıdan yirmi dört çıkarsa arkadaşlar alttan dört çıktı iki. beşten iki çıktı üç. otuz iki sonucuna ulaşırız. Nerede var? C şıkkında. Devam edelim. Piramit sorusu arkadaşlar. Bu tür sorularda birden fazla kural olabiliyor. Mesela benim ilk gördüğüm, bakın birin karesi bir artı bir. Karesi artı bir mesela ortaya veriyor. ikinin karesi dört, bir fazlası beş buraya veriyor. üçün karesi dokuz, bir fazlası on. Bakın ortadaki sayıyı veriyor arkadaşlar. Mesela burası beş ya. E, ne yapmış bu? iki iki artmış. Yani on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Burası yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz olacak. beşin karesi yirmi beş, bir fazlası yirmi altı. Tam ortaya veriyor. Tamam. Ee, şimdi seksen dokuz tek bir sayı. Şu tek sayılarda daha e, belirgin arkadaşlar ortaya vermesi bakın. üçte de tam ortaya vermiş oluyor. Yani seksen dokuzuncu sayıda ne olacak? seksen dokuzda burası seksen dokuz olsun. kırk dört tane burada var. Değil mi? kırk dört burada var. Tam şuradaki sayı ne olacak? seksen dokuzun karesi artı bir. seksen dokuzun karesine bakalım arkadaşlar. Ee, dokuz dokuz seksen birin bir elde var. Ee, sekiz, yetmiş iki, seksen, sekiz, dokuz, yetmiş iki, yedi, e, altmış dört, yetmiş bir mi yapıyor? Ee, bir, iki, dokuz, yedi bin dokuz yüz yirmi bir. Şimdi yedi bin dokuz yüz yirmi bir. Ne olacak? Bunun bir fazlası değil mi? yedi bin dokuz yüz yirmi iki olması lazım. Yani şurası yedi bin dokuz yüz yirmi iki arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi bundan kırk dört çıkarmam lazım ki en baştaki sayıyı bulayım. kırk dört ama kırk dört tane kutu var burada. Hep iki iki azaldığı için kaç çıkaracağız?
E, yedi bin dokuz, bir ekledim bunu. yedi bin yirmi dokuz artı birden yedi bin e, artı birden yedi bin dokuz yüz yirmi iki diyelim. Kaç çıkaracağız? seksen sekiz çıkaracağız. Çünkü kırk dört kutu olmasına rağmen iki iki azaldığı için seksen sekiz çıkardığımda arkadaşlar buradan da yedi bin sekiz yüz otuz dört sonucuna ulaşırız. Bu da B'de. Devam edecek olursak. Arkadaşlar bu da bir sayı bağıntı sorusu. Bakalım. Ee, şöyle arkadaşlar şu sırayla ikisini topladığımızda bakın aynı sayıyı verecek. yirmi yedi. O zaman şunların ikisini topladığımızda bunlar da yirmi yedi sonucunu veriyor. Tamam. O zaman ne oluyor? yirmi bir artı on yedi eşittir dokuz artı x'e dediğimizde kaç yap-, kaç yapıyor? yirmi, e, otuz sekiz değil mi? otuz sekiz eşittir dokuz artı x'ten x eşittir. Yanlış hesaplamadıysak yirmi, yirmi dokuz mu yapıyor? yirmi dokuz olması lazım arkadaşlar. Evet. Demek ki şunların toplamı eşit olmalıymış. Şunların toplamı arkadaşlar. Şunların toplamına eşit olacak. Devam edecek olursak. Ne demiş? E, şeklimizi dört yüz yirmi derece çeviriyoruz. Arkadaşlar daire sorularında e, üç yüz altmış derecede bir e, başladığı yere geri geliyor. O zaman bunda e, her zaman ne yapacağız? dört yüz yirmiyi mesela bazen yedi yüz der, sekiz yüz der. Bunu e, üç yüz altmışa bölmek lazım. üç yüz altmışa böldüğümüzde kalan sayı nedir arkadaşlar burada? üç yüz altmış altmış mı oluyor? Evet. Kalan sayımız altmış. Evet, kalan sayı altmış. Yani dört yüz yirmiyi üç yüz altmışa böldüğümüzde e, bir kere üç yüz altmış, kalan sayımız altmış. Yani bir tur dönecek. Dönecek yine kendi yerine gelecek arkadaşlar. üç yüz altmışa gelecek. Demek ki bunu ne kadar büyük yazarsa yazsın buradaki sayıyı ne yapıyoruz? üç yüz altmışa bölüyoruz. Aslında altmış derece çevirecek. Şimdi ben bunu altmış derece çevirirsem mesela şu x'in ortasından şöyle bir ok çıkarsam arkadaşlar. Şu ortasından iki tane dik üçgen ortasından altmış derece çevirsek şöyle tam olsa doksan olur. Yani tam böyle olmayacak. Nerede olacak? Ee, yaklaşık şöyle mi olacak arkadaşlar? Şöyle bakın. Yaklaşık şöyle olması lazım. İki üçgenin arası böyle olacak. Bak. Mesela A'ya bak. Bu tarafa gitmiş. Alakası yok. A gitti zaten. B'ye bakalım. Bu tarafa gitti. Bu da gitti. E, C'ye bakalım. Aşağı gitti. Hiç olmaz. E, buna bakalım. Bu çok aşağı gitti. Bu da olmuyor. Bakın nerede var arkadaşlar? Şu olay. Yani şu çizmiş olduğum şu nerede var? Bakın eşleşen. E, D şıkkında. Buradan D olması lazımdı dedik. Devam edelim.
E, bu da arkadaşlar klasik bir çevirme sorusuna benziyor. Bakalım. E, genelde arkadaşlar bunlar soldan sağa doğru oluyor kural. Buradan buraya giderken bir tane rengimize bakalım. İlk gözüme çarpan mavi renk. Mavi renk arkadaşlar hareket ediyor. bir, iki, e şöyle buraya gelse bir, iki, üç tane. Burada üç hareket etmiş. Buradan buraya bakalım. En son buradaydı. Ee, bir, iki. iki hareket ediyor. Burada da aynısı bakalım. bir, iki, üç burada tamam. Şimdi burada bir, iki doğru. Bakalım mavi bir, bir, iki, üç burada. Şimdi burada bir, iki. Tam burada olması lazım. Mavi renk burada olacak arkadaşlar. Hangisi de burada? Bu olabilir. Ee, Ceyhan gitti. Ee, evet. Denizli gitti. Eksi gitti. Ee, turuncuya bakalım. Turuncumuz ise şuradaydı. bir, iki, üç. Bu da üç gitmiş. Turuncu bir, iki gidiyor. Tamam. O zaman turuncu altı da mı aynı? Bakalım. bir, iki, üç. Aynı. üç gidiyor turuncu. bir, bir, iki, üç burada. Şimdi üç gitmiş burada. Burada da iki gidecek turuncu. bir, iki. Burası da turuncu olması lazım. Bakalım bu gitti. Ee, ondan sonra bu gitti. Demek ki A'ymış. Devam edelim. Bakalım arkadaşlar. Ee, bir, üç, beş tek sayılar sürekli artarak devam etmiş. iki yüz altmış dokuzun iki yüz altmış dokuz sayısı hangi sütundadır diye soruyor bize. Ee, bakalım. Şuradan arkadaşlar on iki tane fark var. Bakın şunların hep on iki olduğunu gördüm. Bakın şunlar hep on iki. Şuraya bakalım. E, bu da on iki değil mi? Mesela burada yirmi beş. yirmi beşin hangi sütunda olduğunu nasıl karar veririz? yirmi beş. on ikiye böldüğümüzde yirmi beşi e, kalan kaçtır? Tabii ki birdir. Aslında bu bir mod sorusu. Yani mod, mod on iki değil mi arkadaşlar? on ikiye göre e, kalanı bulacağız. O zaman iki yüz altmış dokuzu ben on ikiye bölecek olursam kaç çıkar buradan? Ee, iki kere olsa yirmi dört, iki, yirmi dokuzda iki kere yirmi dört, e, beş mi? Evet, buradan kalan beş. Şimdi evet, kalan beş ise arkadaşlar beşimiz nerede? üçüncü sütunda. Eğer e, mesela deseydi bize otuz beş deseydi otuz beşin yirmi on ikiye bölümünden kalan on iki, on iki, yirmi dört, on bir. Evet, o da ne olacaktı? on bir de altıncı sütunda olması beklenirdi. Demek ki on ikiye bölüyoruz. Oradan da kalanı buluyoruz. Evet, devam edelim.
Evet, bu soruda arkadaşlar bu soru biraz zordu açıkçası. Ee, bunun da şöyle yapmamız gerekirdi. Şimdi arkadaşlar elli altı, elli altı ikiye bölünüyor arkadaşlar. Değil mi? Hepsi iki, e, şuradaki sayıya bölünüyor, baştaki sayıya. Böldüğümde yirmi sekiz. beşe böldüğümde elliyi beşe böldüğümde arkadaşlar on ulaşıyorum. on sayısına ulaşıyorum. Şimdi buradan da bu sayılardan yirmi sekizin katı ya bu. E, yirmi sekize ulaşmak istiyorum. Ulaşmamız lazım daha doğrusu. Ve bunda da şöyle yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar mesela birinci dizide yirmi sekize ulaşmak için şöyle yapmış. bir çarpı bir artı üç çarpı iki demiş. Artı yedi çarpı üç demiş arkadaşlar. O zaman buradan bir gelir. Buradan altı. Buradan yirmi bir, topladığımızda yirmi sekiz. Daha sonra baştaki sayıyı da çarptığımızda sonuca ulaşıyoruz. Yani şuradaki sayıyı, üç basamaklı sayıyı A desek, e, birler basamağını, yani şuradan şöyle diyelim, e, bir ile çarpıyor. Sonra ikinciyi B desek bunu iki ile çarpıyor. Üçüncüyü e, C desek bunu da üç ile çarpmış olacak. Şimdi o zaman şuradan bakalım. beş çarpı bir diyecek. Artı dört çarpı iki artı iki çarpı üç. Ne yapar buradan arkadaşlar? beş, sekiz, altı. Toplarsak sekiz, beş, on üç, on dokuz. on dokuz yapıyor arkadaşlar. altıya da çarparsak on dokuz çarpı altı, elli dört, elli dört, beş, altı kere bir, altı, beş daha on bir. yüz on dört sonucuna ulaşacaktık. Evet arkadaşlar, bu soru biraz zordu açıkçası. Devam edelim. Evet, e, bir terazi sorusu. İlk terazimizden başlayalım arkadaşlar. Bakalım şöyle terazide bunlar ikisi aynı gider. Başka şu aynı değil mi? Bunlar fazlalık. Dengede olması için bunları sildiğimde denge bozulmaz. Ne kaldı? Bir tane kare eşittir üçgen artı yuvarlak. Evet, e, burada kare gördüğüm yere ne yazabilirim? Üçgen ve yuvarlak yazabiliriz. E, ne oldu? Bir tanesiyle bir tanesi gitti. Ne kaldı? Yuvarlak eşittir üç tane üçgene. Arkadaşlar böyle kaldığında en son değer vermeniz daha mantıklı olacaktır. Çünkü daha somut oluyor arkadaşlar. Yani şunlara bir, bir dersem üçtür yuvarlak. üç dedik. bir dedik. Kare gördüğüm yere dört yazacağız. Kare dört, üçgen bir, yuvarlak üç. Toplamı kaç yaptı? sekiz. Bana sekiz lazım. sekiz olan arkadaşlar burada dört ve dört olarak tabii ki B şıkkı diyebiliriz. Devam edelim.
Evet, bir şifre sorusu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ilk sıramıza bakalım. İlk sütun. Hiç aynı var mı? Aynı yok. İkinciye bakalım. İkinci sütunda aynı var mıdır? İkinci sütunda arkadaşlar baktığımda iki tane dokuz var. Hmm, burada var mı başka aynı olan? Olması gerekir. Ee, görüyorum şuradan A var. iki A var. Evet. dokuz gördüğüm yer demek ki A yazmalıymışım. Sonunda A var. dokuz olacak. Sonu dokuzda bitecek. Evet. iki tane kaldı. Başka üçüncü sütuna bakalım arkadaşlar. yedi var. yedi var. O zaman yedi gördüğüm yere üçüncü sütundaki olan V'dir. V yazacağım. Burada arkadaşlar e, V var mı? Yok. O zaman yedi de olmayacak. E gitti. Doğru cevabımız Ceyhan olarak işaretledik. Devam edecek olursak. Bu sorumuz ise bir e, tablo sorusu. Bakalım. Çarpma e, A kare çarpı A, A küp eşittir otuz sekiz eksi C. Tamam. Buradan B küp ne geliyor? B küp eşittir doksan beş artı C. Bunu ne vermiş? A artı B'ye. Şuraya yazalım. yedi. A'nın B'nin toplamı yediymiş. Tamam. Şimdi B'ye öyle bir değer vereceğim mi arkadaşlar? Mesela ne olabilir? Ee, üç versem yirmi yedi, dört versem altmış dört, beş versem en az beş vermeliyim ki doksan beşten büyük olsun değil mi? B'ye beş verdiğimde, yani buradan B gördüğüm yere beş verdiğimde tabii ki A'da iki kalıyor. Bakalım birbirini karşılayacak mı? yüz yirmi beş yapar. Ee, o zaman C burada ne olur arkadaşlar? otuz olur. Değil mi? otuz. C burada otuz olduğunda otuz sekizden otuz çıktı. sekiz kaldı. A iki olsa evet karşılıyor. Evet. O zaman yerine yazalım. Bakın pozitif tam sayılar diyorsa zaten değer vermek çok mantıklı. C gördüğüm yere otuz yazdım. A gördüğüm yere iki artı B'miz kaçtı? B'de beşti. otuz, otuz beşten iki çıktı. Cevabımız otuz üç. Bu da böyle bir, bir soruydu arkadaşlar. Devam edelim. Denklem eşleştirme sorumuz. Yazalım. A artı B altıymış. A artı B A artı B eşittir altı yazdık. A kare artı C, A kare artı C eşittir yirmi iki. B kare artı C, B kare artı C arkadaşlar neymiş? on. Benden ne istiyor? Ee, A B C çarpımları ve A kare eksi C kare. Şimdi şuradan farklı bir kalem alacak olursak. Şu alttaki ifademizi arkadaşlar eksiyle çarpsak ne olur bakalım. C'ler gitti. Ne geldi buradan? A kare eksi B kare eşittir. Ee, on, on iki mi? Değil mi? on iki. E, bu ifademiz nedir? E, iki kare farkı. Değil mi? Kare farkı. Ne oluyor burası?
A eksi B çarpı A artı B'den yine on iki. A artı B gördüğüm yere altı yazarsam A eksi B de ikiymiş. O zaman şuraya yazalım. A artı B eşittir altı. A eksi B değil mi? O da iki ise taraf taraf toplarsak arkadaşlar iki A sekiz ise A eşittir dört. A dört ise B de nedir? B de iki. Hemen yerine yazalım. A gördüğüm yere dört yazarsam dördün karesi on altı, C de altı olur. C gördüğüm yerde altı yazmam lazım arkadaşlar. Hemen ifadede yazalım. A gördüğümüz yere iki, B gördüğümüz yere, pardon A gördüğümüz yere dört, şu dört, B gördüğümüz yere iki ve altı. iki kere dört sekiz, kırk sekiz yaptı arkadaşlar. Yani buradaki x gördüğüm yere kırk sekiz yazacağım. Y kaç oldu? A gördüğüm yere e, dört yazıyordum. Değil mi? A gördüğüm yere A gördüğüm yere dördü yazalım. dördün karesi eksi C de altı idi. Yanlış yazmadıysak. Ne yapar arkadaşlar? Eksi otuz altı, e, on altı. Buradan da eksi yirmi gelir. Bu da eksi yirmiymiş. Toplamlarını veriyor arkadaşlar. Toplamlarını sorduğunda ne yapar? X artı Y eşittir yirmi sekiz. E, şıklar çıkmamış. Yanlışlık yapmadıysak e, yirmi sekiz olması lazım arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bir şekil sorusu. E bakalım. İlk gözüme çarpan arkadaşlar bakın şu boyalı yani kahverengi yer ne yapmış? Saatin ters yönünde bir birim ilerlemiş burada. Yine burada olmuş. En son nerede olacak arkadaşlar? Kahverengi burada olması lazım. Bu gitti. Bu gitti. İki şık arasında kaldım. Başka beyaza baksam. E, beyazlar ikisi aynı yerde. Fayda sağlamayacaktır. E, başka niye bakabiliriz? E, mesela kahverenginin olduğu köşede arkadaşlar kime komşu kahverengi topumuz? Bakın e, yeşille e, kırmızıya komşu kahverengi. Burada da yeşille kırmızıya komşu. Burada yeşille kırmızı. Demek ki kahverengi yeşille kırmızıya komşu olacak. Burada yeşille mavi olduğu için bu gitti. Doğru cevabım Adana. Devam edelim arkadaşlar. Ee, bu sorumuza bakalım. Evet. Bu da şekil ilişkileri sıralama sorusu. Hmm, mavi ile başlayalım arkadaşlar. Mavi, bakın mavi topumuz ne yapıyor burada en baştan? E, saatin tersi yönünde bir birim, iki birim ilerliyor burada. Ondan sonra mesela sonrakinde bir, iki burada olmasını bekleriz. Tam şurada olmasını bekleriz. Ee, sonrakinde bakalım nereye gitmiş? bir, iki doğru. Demek ki mavi top burada olacak arkadaşlar. Mavi burada olacak. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. İkisi kaldı. E, farklılık hangisi? Beyaza bakalım. Bak, beyazdan belli olacak herhalde. Ee, bakalım beyaz da aynı şekilde saatin ters yönünde bir, iki burada. Şimdi nerede olacak? bir, iki. Beyaz da burada olması lazım arkadaşlar.
Evet, bu da E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım arkadaşlar, devam edelim. Ee, şimdi x dışarı çıkarken arkadaşlar karesini alıyormuş. Şöyle yazalım. Dışarı çıkarken karesini alacağız x'in. Tamam. Kareden çıkarken, kareden çıkarken y diyelim buna da. Y'ye bir ekliyoruz. Z ise üç ile çarpıyoruz. üç ile çarpıyoruz. Üçgenden dışarı çıkarken ise hepsini çarpıyoruz. Üçgenin görevi ise içindeki sayıların hepsinin çarpımı. Çarpıyor. Üçgen çarpıyor hepsini. Burada yine aynı şekilde e, anlatmış. Direkt buradan başlayalım. Üçgen içerisinde olacak. Şu eşkenar dörtgen ne yapıyordu arkadaşlar? üç ile çarpıyordu. O zaman üç çarpı üç dedik. E, sonra bu ne yapıyordu arkadaşlar? bir ekliyordu kare. Yani bire bir eklediğimizde iki yapar. E, üçgenin görevi de bunları çarpmaktı. üç kere üç dokuz, on sekiz. E, tabi bu on sekiz neyin içerisinde? Yuvarlağın içerisinde. Yuvarlak ne yapıyordu? Dışarı çıkarken karesi alınıyordu. Evet, on sekizin karesi arkadaşlar üç yüz yirmi dörttür. Evet, bu da bu şekildeydi arkadaşlar. İlk yirmi soruyu çözmüş olduk arkadaşlar. Kalanları da inşallah e, sonraki videomuzda çekeceğiz. Videomuzda çekeceğiz. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese başarılar arkadaşlar.